Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Halil ile Zeynep artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Çünkü Zeynep artık Halil'in sinirli olmadığını gördü. Çünkü sevdikleri için artık yapamayacağı hiçbir şey olmadığını gördükten sonra Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Bu ikili her ne kadar mutlu olmaya çalışsalar da yeni bölümlerde Songül bu ikilinin mutluluğunu gördükçe bu ikiliyi ayırmak isteyecek. Ve Zeynep Halil'in Tekin'e zarar vermemesi için onu saklasa da yeni bölümlerde Halil Zeynep'in Tekin'i sakladığını öğrendikten sonra deliye dönecek. Ve Zeynep'e bunun hesabını soracak. Ve Zeynep de Gülhan'ın hamile olduğu için bunları yaptığını Halil'e söyledikten sonra Halil Zeynep'e hak verecek. Ve yeni bölümlerde bu ikili artık geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Merve ise en son dolandırıldıktan sonra Cemil her ne kadar Merve'ye yardım etse de bu ikilinin yeni bölümlerde Halil'le başı belaya girecek. Çünkü Cemil'in işçilerin hakkını vermeden Merve'nin borcunu ödediği için ona ilk başlarda çok kızacak. Ve Cemil her ne kadar baba yadigarı köstekli saati satmak istese de Halil bundan haberdar olacak. Ve Halil yeni bölümlerde Cemil'e çok kızsa da sonradan iyi bir şey yaptığını ve Merve'yi kurtardığı için ona teşekkür edecek. Ve Merve'nin bütün borcunu kapatacak ve Cemil'den bir şey istemeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.